Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynamıyoruz fakat harika bir içerikle sizlerleyiz.
Mis mükemmel.
<laughs> Bu içeriğimiz iki bölümden oluşacak. İlk bölümde yaşlı oyuncular genç oyunculara, ikinci bölümde ise genç oyuncular yaşlı oyunculara oyunlar hakkında sorular soracak ve diğerleri de cevaplayacak.
O zaman başlayalım mı?
Hadi başlayalım.
İlk ben soruyorum o zaman sana.
Tamam.
Tamam. Şimdi ilk sorum geliyor.
Tamam.
Ting! Hangi PC oyunları sizin için en heyecan verici ve bağımlılık yaratıcı? Neden?
Şöyle ben RPG'de oynuyorum, MMORPG'de oynuyorum, simülasyon da oynuyorum. Yani hepsini karışık oynuyorum ama en sevdiğim simülasyon oyunları genellikle. Fakat MMORPG de seviyorum. Genellikle onu da oynuyorum. Ama dediğim gibi evet.
Genelde MMORPG oynuyorsun, evet sen.
Ama evet ben büyücü ve okçu oluyorum.
Şeyde büyücü çok oluyorsun sen bir de.
Genellikle büyücü tabii. Fakat simülasyon oyunlarına da bayılırım yani. Neredeyse en sevdiğim benim simülasyon oyunları. Bağımlılık yaratıcı da yani hepsi bence. <laughs> Yani hepsinin kendine göre.
Ya bağımlılık yaratacak, yani bağımlılık çok şey, bağımlılık yaratacak kadar oynamıyoruz aslında biz oyunları.
Aynen, evet.
O kadar güzel oyun oynuyoruz ki mesela kendimize bir sınır çiziyoruz biz aslında.
Aynen.
Hani bunu herkese de tavsiye ediyoruz aslında.
Aynen.
Yani oyun oynayın, oyunu hani bir saat iki saat oynayın, ondan sonra kendinize bir ara verin.
Aynen.
Bir günde mesela bir gününüzde 2 saat oyun oynayın ki biz öyle yapıyoruz.
Evet. Aynen.
Hani içerik üreteceksek bile öyle yapıyoruz. Hani bir yeni çıkmış bir oyun tanıtacağız mesela. O gün o oyunu tanıtmak için oyun oynuyoruz aslında.
Aynen ben şu an pek oynuyorum.
Genellikle oturuyoruz. Mesela bugün kitap okuduk. Oyun oynamadık mesela bugün hiç, kitap okuduk.
Aynen bugün kitap okuduk gerçekten.
Sonra da işte bu saatte akşam saatlerinde de içeriği çekmeye karar verdik. Oyun oynamak için tercih ettiğiniz oyun konsolu veya platform nedir? Mesela PC'de mi oynuyorsun, PlayStation'da mı, Xbox'ta mı, mobilde mi?
He. Ben genellikle PC'de oynuyorum yani bilgisayardan daha çok oynuyorum. Fakat küçük yaşlarımda PlayStation'dan başladım.
Evet, sen 3 yaşlarında, 3 yaşındayken PlayStation'la başladın.
Aynen hatta buradaki oyunlardan da çoğunu oynadım.
Evet. Hani şuraya bir resimleri de koyarız hatta.
Aynen buraya koyalım.
3 yaşındayken Move oynuyordun. Move'la oynuyordun.
Aynen Move'la ben bayağı oynuyordum. O şekilde.
Sen Move'u çok seviyordun. Move da şu gördüğünüz PlayStation'ın PlayStation 3'ün Move'u.
Evet.
PlayStation 3'le başladın sen aslında oyun oynamaya.
Aynen.
Neden peki PC?
Yani şöyle çünkü
Ya da sana şöyle sorsam, Konsol mu, PC mi?
Şimdi bizim konsolumuz yani PlayStation'ımız PlayStation 3. O yüzden çok fazla oyun içeriği yok ve yani neredeyse çoğu paralı.
Ya zaten birazcık PC'ye kaydık aslında.
Aynen, PC'ye de kaydık.
Steam olsun, Game Pass olsun, bunlardan dolayı artık birazcık PC'ye kaydık.
Aynen.
PC'de oynamak da senin hoşuna gitti.
Evet. Aynen, hoşuma gitti. Ayrıca hani dediğim gibi PC3 bizim ama PlayStation, pardon, PlayStation 3. O yüzden hani çok fazla oyun içeriği yok. Neredeyse hepsi paralı. O yüzden PC'deki oyunlar daha böyle hani simülasyon dediğim gibi sevdiğim için PC daha hani iyi gibi geliyor bana.
Ya PC'ye odaklandık şu an. PC'ye harcıyoruz.
Aynen.
Yani Steam'den genellikle Steam'den alışveriş yapıyoruz artık.
Evet. Aynen.
Yani PlayStation oyunlarına pek dalmadık çünkü artık eskiden PlayStation, yani benim zamanımda, gerçi ona ikinci bölümde gireceğiz, anlatmayayım ama hani benim zamanımda konsol oyunları neden çok revaçtaydı?
İndirimli hiç kaçırmam.
Çünkü sadece konsol vardı. PC'ler birazcık daha hani PC oyunları daha oturmamıştı.
Atari var.
O zaman crack atıyorduk, CD'ler takıyorduk falan. Onlara ikinci bölümde gireceğiz zaten de.
Aynen.
Üçüncü sorumuza geçiyorum.
Geç.
E-spor etkinlikleri hakkında ne düşünüyorsun? Favori e-spor takımınız veya oyuncunuz var mı?
E-spor çok takip etmiyorum ve çok da bilmiyorum açıkçası. Fakat finaller olduğu zaman LoL veya Valorant'ı çok izliyorum. O şekilde. Yani dediğim gibi çok fazla takip etmiyorum.
Bir takımın yok zaten.
Yok.
Mesela doğru söylüyorsun. Hani LoL finalleri veya Valorant finalleri veya vesaire bir e-sporun finalleri olacaksa o an onu seyrediyoruz. Hani bir takım tutmadan veya bir şey yapmadan seyrediyoruz. Tarafsız olarak seyrediyoruz.
Aynen. Herhangi bir takımı falan da yok. Çok da bilmiyorum zaten.
Aynen. Peki dördüncü sorum. PC oyunlarındaki mikro işlemciler veya grafik kartları hakkında ne kadar bilgi sahibisiniz? Kendi PC'nizi kendiniz mi topladınız mesela?
Biz kendimiz topladık kendi PC'mizi.
Mesela ekran kartı. Bizim bilgisayarımızdaki ekran kartımız ne?
Ekran kartı olarak 4090 sıvı soğutmalı ekran kartı kullanıyoruz. Ekran olarak da oval
Samsung.
Samsung, evet markasını hatırlayamam, Samsung kullanıyoruz.
Yani pek hani bu soruyu neden sordum? Aslında daha çok böyle hani 4090 sıvı soğutma kullanıyoruz. İşte 24 inç, 25 inç, 26 inç ekran kullanıyoruz. Samsung kullanıyoruz, oval kullanıyoruz diye bunu sormamın sebebi birazcık daha böyle hani bilgisayarda oyun oynuyorsun ama bilgisayarın da işlemcilerine, bilgisayarın içindeki anakartlara, kablolara veya ekranlarına da hakim ol diye sordum bu soruyu.
Anladım.
Bu soruyu bilerek hazırladım yani.
Yes.
Beşinci sorumuz.
Evet.
Oyunlardaki çok oyunculu modlar mı yoksa tek oyunculu hikayeler mi daha çok ilginizi çekiyor? Neden?
Şöyle, bu kaçıncı değişim bilmiyorum. Ben simülasyon oyunlarına bayılırım. Bu yüzden tek oyunculu şeyler daha çok hoşuma gidiyor. Ve ayrıca hikayeli olursa da daha iyi böyle. Hani o hikaye hoşuma gidiyor. Böyle nasıl diyeyim, savaş ağırlıklı MMORPG oyunlarını çok fazla oynamıyorum. Çünkü orada böyle bir strese giriyorum ben. O yüzden simülasyonlar daha çok hoşuma gidiyor. Ayrıca escape'ler de çok hoşuma gidiyor.
Ama bu arada şey de var. Hani hikayeli oynadığın oyunlar da var mesela yani.
Aynen, hikayeliler de var.
Last of Us oynadın, Witcher oynadın, Undawn oynadın.
Last of Us oynadım, Undawn oynadım.
Yani hikaye tabanlı dersek Last of Us oynadın, Witcher oynadın, ondan sonra Batman'de de bir hikaye vardı sonuçta. Undawn oynadın, en sonki videomuz zaten.
Evet.
Oynadın ama tabii sen daha çok simülasyon kraliçesisin.
O şekilde. Aynen, ben simülasyonu daha çok seviyorum. O yüzden öyle. Tek oyuncuları daha çok seviyorum kısaca.
Peki, altıncı sorum. Oyun içi satın alımlar konusunda ne düşünüyorsun? Oyun şirketlerinin bu yöntemi kullanmasını nasıl değerlendiriyorsun? Oyun içi satın alımlar PC'den yani bizim gibi Steam'den veya Game Pass'ten satın aldığın oyunlar da olabilir. Mobilde olabilir. Şu anda mobilde oynuyoruz mesela arada.
Hmm.
Mobilde olabilir.
Evet.
Bu iki platformda olabilir. Fark etmez.
Bazı oyunlara gereksiz fazla para hani yükleyebiliyorlar. O yüzden öyle şeylere çok hani sıcak bakmıyorum kendi şeyimde.
Kurdan dolayı aslında.
Aynen, kurdan dolayı aslında. Çünkü dolar çok yüksek, euro çok yüksek. Aynen.
Bu da doğru söylüyorsun. Sana katılıyorum ben.
O yüzden biz aslında Steam indirimlerini falan hiç kaçırmıyoruz. Hani yaz indirimleri olur, özel bir şey için indirimler olur. Hep oradan neredeyse alıyoruz genellikle.
Yani.
O şekilde yani.
Evet, yedinci sorum.
Evet.
Oyun geliştirme veya oyun tasarımı ile ilgileniyor musunuz? Kendi oyununuzu yapmayı düşünüyor musunuz? Bu soruyu da çok güzel hazırladım. Sana bilerek sordum bu soruyu. Bakayım ne düşünüyorsun diye.
Yani açık söylemek gerekirse çok hani oyun tasarlamakla alakalı gelecekte bir planım yok. Fakat oyun tasarlayacak olursam da simülasyon tasarlarım.
Yani oyun geliştirme veya tasarımıyla nasıl diyeyim? Yani yazılım veya kodlama düşünüyor musun gibi. Ya bu soruyu aslında şeydi diye düşündüm.
İleride mi?
Hani ileride şimdi sen oyun oynuyorsun ya, ben görüyorum seni.
Evet.
Ya dedim ki bu soruyu sorayım. Hani ilerisinde ne düşünüyor? Yazılımcılık düşünüyor mu? Kodlama düşünüyor mu?
Yani yazılımcılık, kodlama falan hiç aklımdan geçmedi. Olursa olur ama aklımda farklı şeyler var şimdilik.
Tamam.
Geleceği çok bilemem tabii ama.
Sekizinci sorum. Oyun oynarken veya yarışmalarda daha rekabetçi misiniz?
Ben pek rekabetçi değilim. Rekabetli oyunları da pek sevmem.
Hırslısın ama. Bazı bak mesela MMORPG oynadığın zaman mesela bir adamı kovaladığın zaman kovalıyorsun da böyle yani.
Hırslıyım ama
O atıyorsun o skill'leri tık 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 tık, adamın da peşini bırakmıyorsun yani, o var.
kovalarım. Evet. Onu tabii yaparım da.
Simülasyon oyunlarında da mesela hırslısın. Ya şu odayı bitirmeden mesela House Flipper'da bu odayı bitirmeden çıkmayalım. Ay şurayı da yapayım, ay burayı da yapayım. Rekabetçi bir huyun var aslında. Bir tarafın var.
Yani ben gerçek hayatta da öyle çok hani yarış falan pek...
Eğlenmeye odaklısın sen genelde.
Aynen eğlenmeye odaklıyım. Çok böyle rekabet şey yapmıyorum. Öyle yani.
Yani. Dokuzuncu soru.
Evet.
Favori oyun türleriniz nelerdir? Bu türler arasında en sevdiğiniz oyun hangisi?
Ben simülasyon, MMORPG ve RPG oynuyorum. En sevdiğim simülasyon oyunları ama diğerlerini de tabii ki de oynuyorum ama en çok simülasyon.
Simülasyon oyunu oynamaya karar verdim.
Tamam.
Dedim ki ya ben simülasyon oynayacağım ama ne oynayayım? Hadi bana bir oyun tavsiye et bana. Mesela ne oynayayım?
Oynadıklarım arasından söylüyorum. House Flipper gerçekten çok güzel. Akıcı bir oyun. Çok böyle kapsamlı. Her şey çok ince düşünülmüş. Çok detaylı bir oyun. Ayrıca onun yanı sıra House Flipper'ın serileri de var. Onlara da bakabilirsiniz. Ayrıca Cafe Owner diye bir oyun da var. Geçen oynadık hatta. Onu da, o da yine çok güzel.
Yani simülasyon oyunu oynamaya karar veren bana House Flipper, Cafe Owner,
Hı hı. Cafe Owner. Bir de eğer Escape yani odadan kaçış oyunlarını seviyorsanız Samsara Room önerebilirim.
Escape oyunlarını da seviyorsun bak sen. Aynen.
Bir de Cube Escape Paradox önerebilirim. Tabii onun bir sürü serileri de var. Onlardan da seçebilirsiniz ama bu ikisi gerçekten harika. Oynayıp yani söylüyorum bunu. Gerçekten ikisi harika.
10. ve son soru.
Tamam.
Oyunları oynamak dışında oyun içi içerik üreten veya oyunlar hakkında içerik üreten topluluklara katılıyor musunuz? Yani Twitch, YouTube. Sosyal medyamız yok.
Şöyle
Bizim ailecek Twitter'ımız, Instagram'ımız, Facebook'umuz yok.
Instagram'ım falan yok.
O yüzden Twitch veya YouTube diye sorayım sana.
Twitch'im yok. Kullanmıyorum. Yayınlara falan da girmiyorum ama YouTube'dan birkaç tane tabii arada izliyorum merak ettiklerim.
Yani YouTube'dan oyun üretenleri seyrediyorsun.
Öyle. Aynen YouTube'dan genellikle hiç.
Twitch'ten de, şimdi Twitch'e ben üye olduğum için bazen Twitch'ten benim üzerimden izliyor.
Twitch yok. Aynen.
Twitch'ten hani ben Twitch seyredeceğim. Twitch'te kimi seyredeyim mesela? Bana birini önerebilir misin?
Yani şimdi Twitch izlemediğim için çok öneremeyebilirim ama Elraenn mesela her şeyi oynamış, oynuyor da hala.
Hı.
Onu izleyebilirsiniz.
Nemesis seyrediyoruz.
Nemesis, evet onu da seyrediyoruz.
Nemesis'i seyrediyoruz mesela. Evren ve Nemesis'i seyrediyoruz.
Aynen Elraenn ve Nemesis yani o kadar.
Evet, ben 10 tane soru hazırlamıştım sana.
10 tane sorumu bitirdim. Buna eklemek istediğin bir şey var mı?
Teşekkür ederim.
Bize söylemek istediğin, izleyicilerimize söylemek istediğin bir şey var mı?
Tek bir şey var. Diyelim ki bir oyunu beğendiniz fakat pahalı geldi. Direkt almayın. Birazcık bekleyin. Ya indirim gelir ya bir yaz indirimi olur Steam'de ise eğer. İlla ki bir indirim olur. Onu bekleyin yani.
Yani Steam veya Game Pass indirimleri mi bekleyelim?
Aynen, indirimleri mutlaka bekleyin.
Oyun alacaksak.
Çünkü biz de bir keresinde olmuştu. Bir oyun almıştık bir fiyata. Şimdi tam hatırlamıyorum. Ertesi zamanlarda bir indirim oldu ve oyunun fiyatı neredeyse yarı fiyatına falan düşmüştü.
Biz aldıktan sonra
Yani biz aldıktan sonra olmuş. O yüzden birazcık hani
ama doğru, güzel bir yere değindin.
o yüzden bekleyin yani.
Bravo.
<laughs> Tek diyeceğim şey.
Hemen almayın. Biraz bekleyin.
Aynen.
Biraz sıkın dişinizi. Bu arada ben bir şey ekleyeyim. Oyun oynayın. Oyun oynamak güzel bir şey. Ama kendinize zaman ayırıp oyun oynayın.
Aynen, o da çok önemli.
Günde 2 saat oyun oynayın veya 1 saat oynayın.
Bir saat oynayın.
Ondan sonra günlük hayatınıza da devam edin.
Aynen.
Oyun oynamak dediğim gibi güzel bir şey. Oyun oynayın. Ben çocukluğumdan beri oynuyorum. İkinci bölümde bana geleceğiz zaten. Ben o zaman konuşurum.
Aynen. Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Sorularıma cevap verdin. Sorularımı hazırladım. Ben gerçi senden habersiz hazırladım bunları. Cidden Meleğin bu soruları hazırlarken Meleğin haberi yoktu.
Aynen.
Ben bunları çaktırmadan hazırlayıp çaktırmadan sordum. Sorulardan da haberi yoktu. Hiç göstermedim.
Evet.
Hani böyle videolarda bir sorulara ön çalışma yapılır. Biz hiç çalışma da yapmadık. Direkt doğal, hiç haberi yokken sordum.
Aynen.
Haberi yokken de cevap aldım. Güzel cevaplar aldım. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim ben de.
Kapatıyor muyuz? Bitti mi?
Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olmayı, like atmayı, bir de yorum yazmayı unutmazsanız çok seviniriz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.